Arkadaşlar herkese gel Sarper.
Paslandı paslandı, pardon.
Gel. Paslanmışsın sen. Seni açacağız bugün. Arkadaşlar herkese selamlar. Bursa'ya geldik.
Hoş geldiniz.
Biraz sonra piste geçeceğiz. Çok heyecanlı bir gün bizi bekliyor. Ama araçlarımız elektrikli olduğu için ne yaptık? E-Şarj'ın DC istasyonuna geldik. Öncelikle araçlarımızı şarj etmemiz gerekiyor. Çünkü inanılmaz bir drag yapacağız bugün. Konuklarımız Togg T10X, BYD Atto 3 ve Skywell ET5. Üçünün de sıfır yüzü, beygirleri, güçleri çok çok yakın birbirlerine arkadaşlar. Bütün detayları piste geçince vereceğim. Fakat dediğimiz gibi önce şarjlanmamız lazım.
Şarjlanalım.
Çünkü bu otomobiller maksimum performanslarını genelde %80 doluluğun üzerinde veriyor. O yüzden biz de şarj etmeye geldik. Sağ olsun e-Şarj da bu videoya destek veriyor. Buradan da teşekkürlerimizi iletelim. Togg'la Skywell'i şarj ettik. Togg 99'da şu anda.
Bu da 99'da.
99'da. Hemen BYD'mizi takalım. Buyurun.
Kart sende.
Kart bende. Şimdi burada şöyle bir şey söylemek lazım.
Pompayı.
Takalım.
Bismillah. Nasıl düştü o?
Bitti video, bitti. Kapat.
<laughs> Eyvah.
Helal para.
Aslan sakarlığı acilen
Helal para.
<laughs> Bırak.
bırakmalısın. Hayırlı olsun. E-şarjda farklı farklı şarj etme yöntemleri var. Dilediğinizi seçebilirsiniz. İsterseniz bu karttan edinip bu kartla dijital bir şekilde buraya okutup şarjı başlatabilirsiniz. Hemen kimlik doğrulaması yapılıyor. Yapıldı ve hemen şarjımız başladı. E-şarj aplikasyonundan işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Buradan ödemeyi de yapabiliyorsunuz. Sizin konumunuzu belirliyor. Size en yakın müsait istasyonu gösteriyor ve aynı zamanda kilovatını da gösteriyor. Kaç kilovatla şarj edebileceğinizi. Biz burada 120 kilovatla şarj ediyoruz. Bu arada bütün yaptığımız draglarda burayı kullandığımız için uygulamaya yeni bir özellik geldi. Favorilere ekleyebiliyoruz bu uygulamayı.
Aa, o güzelmiş.
Likelayabiliyoruz. Evet, bunu favoriye ekledik bu istasyonu.
Ben onu biliyorum. Benim en sevdiğim özelliği canlı takip özelliği abi. Şarj ederken canlı ne kadar doldu, ne oluyor, nereye geldi.
Buradan git kahveni çayını iç.
İçerken izleyebiliyorsun orada şarjı.
Aynı zamanda aplikasyon üzerinden de QR kodu okutarak şarjı başlatabiliyorsunuz arkadaşlar. Şarjı başlat dedik. Buradan da başlatabiliyoruz. Bir de aplikasyonu denemiş olduk. Canlı görüntüle de burada da arkadaşlar bütün her şeyi canlı olarak görebiliyorsunuz.
Canlı gör. Şu an
Kaç dakikanız kalmış, kaç kilovatla şarj ediyor. Her şeyi burada görebiliyorsunuz. Yani arkadaşlar biz buraya aslında İstanbul'dan geldiğimiz için burada çok hızlı bir şarj yapmamız gerekiyor elektrikli otomobilleri. Dediğim gibi videonun başında %80'in altında çok iyi performans vermiyorlar. Bugün de bir drag yapacağımız için buna ihtiyacımız var. %20'den %80'e neredeyse bu otomobiller 30 dakikada doluyor. Yarım saatte, yaklaşık 1,5 saatte burada işimizi halledip aslında çekime geçiyoruz şimdi. Geçelim mi?
62 oldu bile abi, hadi.
Ben büyülendim şu an. Ona kilitlendim ben.
Ha? 62 oldu. Yolda bu arada devam edeceğim. Ben Togg'la gideceğim. Yolda size biraz daha detay veririm. Şimdi geçelim bu otomobiller drag pistinde ne yapacaklar hep beraber görelim. Bu arada Togg'u İzmit'ten takipçimiz Serhat getirdi. Serhat da burada, ona teşekkür ederiz. Kuzeni de burada. Batın'a da çok teşekkür ederiz. Ben Togg'u kullanarak gideceğim arkadaşlar. Pistte görüşürüz. Videonun sonucunu hiçbir şekilde bilmiyorum. Ve videonun sonucunu bilmediğim videolar çok izleniyor. Çok güzel videolar oluyor. Heyecanlı videolar oluyor. Sarper de bu arada daha önce belki diğer YouTuber arkadaşlarım videolarında falan görmüşsünüzdür. Çok böyle eski otomobilci bir adamdır. Dergilerde falan çalışmıştır yıllarca bizimle. Çok tatlı da bir adamdır. Görürsünüz zaten bugün de ilerleyen dakikalarda videonun. Şimdi arkadaşlar elektrikli otomobiller artık dünyamızın bir gerçeği.
Bunu kabul etmek lazım. Enteresan da teknolojileri var. Yani şöyle söyleyeyim. Bu 2023 yılı sonu itibariyle dünya üzerindeki elektrikli otomobil sayısı 14 milyonu geçecek. İnanılmaz bir rakam yani. Geçen yıl yani 2023'te de ülkemizde 60 bin üzerinde elektrikli otomobil satıldı. 2024'te çok daha artacak bu. O yüzden artık elektrikli otomobillere dünyasına alışmamız gerekiyor. Burada da tabii ki en öne çıkan konu elektrikli otomobillerde şarj. Biz de bu konuda e-şarjla çalışıyoruz. E-şarj Türkiye'nin ilk şarj ağı şirketi arkadaşlar. Ve şu anda 81 ilde 1000'e yakın istasyonları var ve Türkiye'nin en büyük DC şarj istasyonu ağı e-şarjda ve bunu 15 yıllık bir tecrübeyle yapıyor. Buradaki tabii ki tecrübe çok önemli çünkü çok yeni bir dünya bu bize. O yüzden de tecrübe burada ayrıca bir önem kazanıyor. Bunun yanında yakın zamanda birinci istasyonlarını açacaklar. Onunla ilgili de sürprizlerimiz olabilir yakın zamanda. Bilginiz olsun. Şimdi bir piste geçelim. Neler yaşayacağız? Hep birlikte bakalım. Vallahi ben de merak ediyorum. Biraz yağmur atıştırıyor. Bu bizi nasıl etkileyecek? Hep birlikte göreceğiz. Buyurun Yunuseli Havaalanı'na geçelim. Dramımızı yapalım.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor.
Abi yapamam.
Güzelim. Evet. İşte bahsettiğim Sarper buydu arkadaşlar size. Kaç kilo verdin?
Totalde 30 küsür falan.
Darısı başıma.
Aslan'ın yanında bugün fazla kötü espri getirmemiş Aslan.
Yok.
O yüzden Sarper'i de getirdik. Sarper de bugün kötü esprileriyle bize eşlik edecek. Evet, başlayalım mı? Hangi arabayı seçeceğiz? Niye seçeceğiz? Onu söyleyelim. Daha doğrusu öncelikle arabaların güçlerinden, torklarından, sıfır yüzlerinden ve ağırlıklarından bahsedelim.
Hemen edelim.
Herkes önünde durduğu arabayı söyleyebilir.
200 beygir.
218 beygir,
200 beygir.
310 Nm tork.
350 Nm tork,
320 Nm tork.
0-100 7.8 saniye,
7.3 saniye.
7.9 saniye.
ağırlık 2126 kilo.
1750 kilo.
2005 kilogram.
Şöyle bir sonuç çıkıyor ortaya arkadaşlar. En aslında torku falan en iyi Togg ama bayağı ağır diğerlerine göre.
Hafiflik deyince de ben.
Hafifsin. O yüzden kaç kiloydun?
Adamına göre tabii.
90.
100.
O yüzden sen en hafif arabayı alacaksın.
100. En hafif.
Ben en hafifim, en ağır arabayı alıyorum.
Ben ortadayım. Averajla yoluma devam ediyorum.
Bu otomobilde sürüş modu var BYD'de. Bu arada arkadaşlar BYD'nin ilerleyen günlerde detaylı sürüşü gelecek biliyorum. Kanalda yok. Merak ettiğinizde bir otomobil. Detaylı sürüşünü yapacağız. Bunun haricinde sürüş modu var. Togg'da da sürüş modu var. Sport. Sende sadece <laughs> mod yok.
Çeşitli ayarlar var.
O da yok.
Mod yok. Yani pedalın ayarı var ayrı ayrı. Direksiyon modu var ayrı ayrı.
Hepsini spor al.
Artık bir 10 dakika rica edeceğim. Şey çıkmadan ben orada bir kurcalayacağım.
Hepsini spor al gel. Klasik dragımızı yapacağız. 400 metreye ayarladık. İlk önce 3 kere drag yapacağız. Sonrasında hareketli drag yapacağız. Yani 50 km hızla gaza oturacağız, çıkacağız. Drag'ı 3 kere yapacağız. 50 km hızla hareketli drag'ı bir kere yapacağız. Sonra da 100-0 fren yapacağız. Bir fren performanslarını da göreceğiz. Sadece hava 7 derecenin altında değil. BYD'de Atto 3'te kış lastiği var. İnanılmaz fark edeceğini zannetmiyorum. Çünkü 10 derecenin de çok üstünde değil hava. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi şarj bayraklarıyla donatmış Berk kardeşim pisti.
Hadi. Aa.
Sağ olsun. Eline sağlık Berk'ciğim. Mert de var. Mert'ciğim senin de eline sağlık. Hadi buyurun.
Evet arkadaşlar, şimdi modumuzu şuradan vitesin önünde hemen ikili şöyle buton var. Çıt çıt ona basıyorsunuz. Ona bastıktan sonra modumuzu spor alıyoruz. Aslan hazır mıyız?
Abi hazırız her zaman.
Sarper hazır mıyız?
Evet.
Arkadaşlar neredesiniz ya?
Hadi. Hadi.
Neredesiniz ya? Aslan geliyor. Aslan geliyor. Aslan geliyor. Sarper zaten gelemiyor. Ve evet be.
Ah be.
Aslan az daha olacaktı.
Abi çıkarken bir tık daha hızlı reaksiyon gösterirsem kafa kafaya girebiliriz gibi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Sarper drag yapıyorduk. Sen niye gelmedin? Abi ben orada uçakları falan izliyordum. Orada biraz kaldım hala. Pistin başındayım aslında.
Keşke Sarper de gelseydi. Ne güzel drag yapıyoruz ya. Neyse bir dahakine Sarper.
Niye böyle oldu ya? Neyse bir dahakine bir şeyler yapacağız.
Ulan ucundan kaçırdım ya.
Evet buyurun ikinci tura. Buyurun arkadaşlar, buyurun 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 buyurun. Varsa yalanlarınızı şimdi söyleyebilirsiniz.
Auto hold'u kapattım. Söyleyeceklerim bu kadar.
Gaza daha hızlı basacağım.
Yalana doyduk, teşekkür ederiz. Şu aslana geçirmemem lazım arkadaşlar. Ne yapıp ne edip geçirmemem lazım.
Geçiyorum.
Duyuyor musun beni?
Geçeceğim.
Sanki geçeceğim. Aslan tabii ki hayatta hedeflerin olmalı, hayallerin olmalı. Bunlar güzel şeyler.
Abi Taycan'la
yarışmamı hatırlatırım. O video yayınlandı, bitti gitti. Sosyal medya zaten çabuk tüketiliyor. Hadi bakalım. <laughs> Aa, Skywell iyi kalktı bu sefer.
Geçeceğim.
Aslan geliyor, vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor.
Hadi.
Vallahi geliyor. Hayır, hayır, hayır. Yes be!
Ah be!
Ne oldu aslan?
Kış lastiği abim, kış lastiği.
Tabii ya, kış lastiği olmasa arabada fersah fersah geçeceksin, evet ya. Evet arkadaşlar, şimdi 3. tura geçiyoruz. Yalanınız, bahaneniz varsa hepsini şimdiden söyleyin.
Tabii ki de.
0400 lira bitirelim.
Ben bu sefer ESP'yi kapatmayı unutmuşum.
Acaba ben böyle slalom yapıp mı geçsem sizi?
Wireless'ı falan kapatayım, Bluetooth'u <laughs> kapatayım.
Silecekleri otodan normal al falan. Aman abi her şeyi yap, belki geçersin öyle. Hazır mıyız? Çık. Aslan iyi kalktı bu sefer.
Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs> Zamanlamam çok iyiydi. Vallahi oldu. Vallahi oldu.
Ya. İyi kalktın. İyi kalktın bu sefer ama erken kalktın bak. Fodepar var.
Abi fodepar yok. Tam indiğinde bak kameralardan bakabilirsin abi. Güzel bir ayarlama yaptım, öyle söyleyeyim.
Sonuç itibariyle 2-1 yendim mi arkadaşım?
Yendin abi, yendin. Her türlü yendin. Ama wireless'ı kapatmam çok etkili oldu.
Gel son bir kez daha golden gol yapıyoruz. Var mısın?
Vallahi olur abi. Ben de arabaya şimdi alıştım.
Sarper'cim senin gelmene gerek yok.
Ben de tam onu diyecektim abi. Siz bensiz devam edin istiyorsanız. Ben yeterince izledim.
Tamam, son bir kez Aslan'la kalkıyoruz. Bu geçmenin bedelini ödeyecek.
Ben de bir deneyeyim ya.
Sadece ikimiz kalkıyoruz. Hadi.
Yo, ben de geleceğim.
Gel.
Bir deneyeceğim, olursa tutunurum yoksa bırakırım.
Tamam. Hadi inşallah be Sarper'im. Gaz fren kalktın değil mi? Doğru söyle.
Evet.
Ben de öyle deniyorum. Tamam gel. Gaz fren kalkıyorum şimdi arkadaşlar. Gene erken kalktın. Gene erken kalktın.
Tam zamanında. Tam zamanında kalktım. Vallahi tam zamanında kalktım. <laughs>
Evet, şimdi hareketli yapacağız. Gaz fren kalkamayacaksın. Ne olacak o zaman?
Elleri aşağı indi kalktım abi. Hiç erken kalkmadım vallahi.
Sonuç itibariyle Drağın üçünden ikisini ben aldım. Doğru mu?
Doğrudur. <laughs> Yoksa beni keser.
Üçünün ikisini ben aldım ama o gaz fren kalktığında benden daha iyi kalktı, doğruya doğru. Şimdi ama 50 km hızla hareketli yapacağız. O yüzden iş değişebilir. Evet, hazırsanız arkadaşlar ilk kukaya kadar 50 km hızla çıkıyoruz. Ondan sonra gaza oturuyoruz. 3, 2, 1, çık. Buyurun ilk kukaya kadar. Yan yana gelelim. Buyurun. Ben otur diyeceğim. Gelelim 50'ye. Güzel, güzel, güzel. Otur. Alıyor burada. BYD alıyor burada. Skywell de fena değil ha, hareketli de.
Vay be. Geçti.
Evet Aslan, tebrik ederim. Bu seansta aldın. Buyurun frene geçelim.
Teşekkür ediyorum abi. Ben tebrik ediyorum. Drag'da Doğan abi aldı. Rolling'de ben aldım. Frende ne olacak? Ben de çok merak ediyorum. En şanssız benim işlerinde çünkü kış lastiği var üzerinde. Bakalım ne olacak.
Evet arkadaşlar, son testimiz fren testi. Hazırsak son kukada 400. metrede 100 kilometreye kadar çıkmış oluyoruz. Orada aynı anda üçümüz de frene basıyoruz. 100 kilometre hızla. İsterseniz limitleyiciyi açabiliriz buradan. Hız limitörünü. 3, 2, 1, çık. Buyurun. Bakalım fren testinde kim geçecek arkadaşlar. Hava 12 derece. Aslan'da kış lastiği var. Hadi bakalım hızlanalım biraz. Buyurun. Bu arabada ağırlık dezavantajı var. Ağırlık olduğu için biraz geç durabilir.
100'e geldik.
Bakacağız şimdi hep birlikte. Evet, şu an 100, 102, 103, 104, bıraktım 103, 101.
Oh!
Bu kadar mı fark eder ya?
Dörtlüleri de yaktı.
Aslan senin dörtlün bile yanmadı. Sen frene bastığına emin misin?
Bastığım andan itibaren çık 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 diye yanıyordu yani, öyle söyleyeyim.
O zaman arkadaşlar şampiyon belli. İkinci kim?
İkinci benim galiba abi ya.
Sarper görüşürüz. Sen eve mi kaçıyorsun?
Ben bir İskenderci'ye kadar gittim bir Uludağ. Gelirim yanınıza sonra. Kaybedenler kulübüne çok hızlı bir geri dönüş yaptım ya.
Sarper arkadaşlar bir rally takımında takım direktörlüğü yapıyordu. Ringte kaldı uzun yıllar. Yeni geldi Almanya'dan. O yüzden deneyimlidir yani motor sporları konusunda.
<laughs> Kaybettim. Neyse olur o kadar ya. Bu bölümde de Doğan abim kazanmış olsun ya. Ne olacak yani?
Evet arkadaşlar. Adil bir yarış oldu diye düşünüyorum. Sarper'im ne düşünüyorsun?
Çok mutluyum. Çok güzel bir yarış oldu.
Abi bir şey diyeceğim. Bak güçler yakın. 0-100'ler yakın. Bu araba daha ağır bir araba Togg.
Ama sonuçta öyle yakın değil.
Mukadderat.
Yapacak bir şey yok.
Ya ben her türlü sizden uzak kaldım, anladın mı yani? Siz frene bastığınızda da ben size uzakta kaldım. Gaza bastığınızda da uzakta kaldım.
Ama bir şey diyeceğim. Hareketli startta benle aynı gitti.
Abi ikinci kornada bastım.
İlker 50 idi, yeme bizi. Bir dakika, bir özet geçiyoruz arkadaşlar.
Çevirdim.
Hemen.
Evet.
Draklarda bir kere ben aldım Togg'la. Bunu kabul ederim.
Kabul.
Ama gaz fren yaptığında BYD geçti.
Yetiştim sana. Geçti hatta aynen.
Sizin arabalar ona izin veriyor muydu
Okey.
Hafifliğin
ya?
Hakkını yemem.
etkisiyle abi erken kalktığı için de hafifliğin etkisiyle uzadı yani.
Hakkını yemem. Hakkını yemem. Ben de bu arada aynı anda gaz fren yaptığımda <clears throat> geçemedim.
Aynen. Tabii öyle denedik.
Hakkını yemem. Ama normal sıfırdan kalkışta aldım.
Togg alıyor.
Sen hareketli startta fena değildin. Le giderken değil ama hemen hemen kafa kafaya gittik.
Aldım diyebileceğim bir skorum yok benim. Evet.
Bu beyefendi orada kazandı. Fren de şu kardeşiniz.
Teşekkürler. Evet.
Öyle mi? Gelin bir kapanış yapalım. Hep bir bahane. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu arabalar ya da farklı arabalar. Yorumlarınız varsa Drag serisine gelmesini istediğiniz lütfen yazın. Eşarj'a da çok teşekkür ederiz. Bu arada şunu da ekleyelim. Üye olan müşterilerine %5 indirim yapıyor Eşarj. Onu da eklemiş olalım. Sektördeki üyelere indirim yapan firma. Onu da söylemiş olalım. Videonun başında da söylemiş olduğum birinci istasyonu açacaklar yakın bir zamanda. Onunla ilgili de sürprizlerimiz olacak. Açıklama kısmında da detayları bulabilirsiniz.
Ben o zaman uygulama indirim de bari dönerken yolda şarjdan kazanayım. Öyle de bir bağlayayım.
Güzel bağladı.
Evet.
<laughs> Teşekkürler.
Bir daha bağlama. <laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz. Serhat'cığım gel. Bir teşekkür ederim sana, gel. Batı sen de gel kankacığım. Adam İzmit'ten çıktı bizim için. Sağ olsun geldi. Çocuğu böyle biraz ateşlenmiş bugün. Oğlan ismi neydi? Yusuf'a da buradan selamlarımızı iletelim. Yusuf'cum geçmiş olsun. Öpüyoruz seni. Senin de ayaklarına sağlık. Sağ ol.
Ne demek abi, her zaman.
Togg'u getirdi bize.
Her zaman ne demek.
Teşekkür ederiz. Eyvallah. Ayağınıza sağlık. Hep beraber bir el sallama vardır video bitiminde. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Şey yok mu sizde? Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı falan, yorum yapmayı.
Zaten oluyorlar kanka ya.
Ha tamam.
Sağ olsun oluyorlar
2,5 milyon abone var.
Ben geride kaldım biliyorsun.
zaten arkadaşlar.
2,5 yıldır falan yokum o yüzden. En son biz onları yapıyorduk.
Olduk geldik bot işte be.
Doğru.
Bizim takipçimiz yanımızda bile yani. Bırak abone olmayı. <laughs> Beraberiz bile. Neyse sen şey yap o zaman.
Ben burada hasrettim. Ben burada kendi kendime yapayım bir şeyler.
Sen diğer kanallara git. Diğer kanallara. <laughs>